Arkadaşlar hepiniz Kral İsmet Ali'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, sonunda Ziggy karakteri burası geldi ve Ziggy etkinliği de var. O itibariyle yeni bir etkin, etkinliği sizinle beraber oynadık. Etkinliğin bitmesine de on dört saat kaldı. Yani bitecek. Ondan dolayı bitmeden sizinle beraber bu maçı da oynayayım arkadaşlar. En başladım. Ama başlamadan önce size yirmi karakter göstereceğim. Evet, Larry ve Larry karakterini aldım ve kostümleri. Larry ve Larry kumandaları ve Arza Larry ve Larry Safa Altın ve Saf Gümüş karakteri de var. Bizim böyle bir maçı da onlarla oynayalım yani. Ayıp. Hı hı. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Karakterimiz kaybedecek miyiz? Güzel kazanırız. Hı hı. Her şey güzel. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hop hop git. Git dostum git git. Oyun dondu arkadaşlar. Lan ne ara? Sıçtık desene. Ne lan? Burada karakter aman. Colt, Colt. Saldırlar bir dostum. Evet, Colt da burada. Öyle bir yani öldürebiliyorsak yine de.
Enes senin burada adın yazıyor mu Enes adın? Adın. Kitabı nerede yazıyorsun?
Hayır.
Nerede?
Kaybettik.
Hmm.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Ama bir oynayalım karşıda da var.
Enes hadi aydın hadi. Hey.
Bibi. Kostümleri Leopard Bibi ve aynı zamanda diğer kostümlerinden de Bekçi Bibi, Zombi Bibi,
Ben gireyim Enes. Enes bak böyle.
Zalim Bibi, Safa Altın Saf Bibi de var. Şimdi D C Bibi de, Lanlı Korsan Bibi, Şöyle Bibi, Oyuncu Bibi var.
Gözüm Bana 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 kapat. Bana
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim yine de. Evet, Bibi ile maçımızı başlıyoruz. Oo, yenmek kolay olacak arkadaşlar. Sana. Ne kadar? Bir, bir, bir görelim. Colt. Daha süperim. Daha onu bir önce kaldı. Hmm, bir gelmedi.